Hayal Roleplay'den hepinize merhaba arkadaşlar. Kendi fivem sunucumuzdayız. Yanımda Ufuk var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün bir rol çevirmeyeceğiz arkadaşlar. Size genel bir tanıtımını sağlayacağım ee, fivem sunucumuzun. Burada doğuyorsunuz, başlıyorsunuz. İçeriden kıyafetlerinizi falan oluşturduktan sonra çıkıyorsunuz. Daha sonra iki bin dolar bir parayla başlama. iki bin dolar diyorum. iki bin lira bir parayla başlıyorsunuz. İster buradan yiyecek alın. Bayağı bir A yüz birde yiyecek falan var. Pizza varmış on beş liraya. Alıp yiyebilirsiniz. Sorun yok. Alma olayını da gösterelim. Şöyle hemen tıklayalım buraya. Bir tane atıyorum su alalım. Suya satın al dediğiniz zaman direktmen envanterinize geliyor zaten. Şundan da bir tane aldım. Ee, envanter kullanma olayı biraz size garip gelebilir. Hemen onları da göstereceğim. F iki tuşuna basıp daha sonrasında şuradan e, buraya ne kadar yiyecek, yiyecek olduğunuz falan yazıyorsunuz. Ben bir tane yiyeceğim. Tavuk döneri şöyle kullan diyorum, sürükleyip bırakıp aynı zamanda bir tane de su içeceğim. Suyu da götürüyorum, bırakıyorum. Alt taraftaki barlar dol-, doldu. Mesela atıyorum ben Ufuk'a para vereceğim. Şöyle Ufuk'un yanına gidiyorum. Daha sonrasında F ikiye basıp mesela ne kadar vereceğim? Atıyorum şu kadar para vereceğim. Dur bir dakika, şöyle vereyim. Ee, şunu şöyle verin üstüne gelip tıklayıp Brian O'Connor'a tıkladığım zaman kırk bir lira Brian O'Connor adlı kullanıcıya e, gitti zaten. Doğdunuz, aracınız yok.
Allah rahmet
Araç alacaksınız. Şuradan E'ye basıp buradan bisiklet ya da motosiklet kiralayabiliyorsunuz. Bu tek seferlik. Biniyorsunuz, indikten sonra bir daha binemiyorsunuz. Onu sizlere söyleyeyim. Bu sadece tek kullanımlık bir cihaz olduğunu aktarmış olayım. Şimdi gidelim şey Ufuk şehre doğru.
eylesin.
Bu arada bu araçların ikisi de ikisi de değil.
Arabalar.
Benimki modlu. Arkadaki orijinal araç. Ee, ne benimkinin arabanın markası ya? Hyundai'ydi değil mi?
Honda, Honda Civic.
Honda. Aynen, Honda Civic kullanıyorum ben. Bayağı bir modlu aracımız var galeride. Hepsini gidip bakabilirsiniz. Sorun yok. Bahçe kategorilerimiz var. Haritasını genel olarak birazdan göstereceğim. Şimdi şöyle inelim. E M S'miz E G M. Hep şehir sistemi kullanıyoruz. Onu da aktarayım sizlere. Şehir sistemiyle oyununuzu oynayacaksınız. Zaten gideceğim, göstereceğim gereken her şeyi. Özellikle yakıt fiyatını göstermek istiyorum ben sizlere. Ee, her şey gerçeğe yakın, gerçeğe uygun olarak ayarlandı bu serverda. Mesela şu petrol, petrol bir yüklenirse, heh, petrol iki saat sonra geldi. Neyse, önemli değil. altı buçuk lira İstanbul fiyatına göre e, bu kur belli ama şu an zaten yedi lira İstanbul'da ama ben yedi liraya çıkarmadım. Şimdilik altı buçuk oldu. Bu şekilde kalsın. Biraz deposunu dolduralım. sıfır ile yüz arasında komple doldurursanız yüz litreye altı yüz elli lira vermek zorundasınız. Ekonomi bayağı zor. Onu da aktarmış olayım. Ee, işsizlik maaşı yirmi beş lira. Onu da aktarayım.
Bayağı zorlayacak bir ekonomisi var. Ayrıca L menümüz var. L menü neye yarıyor? L menü arkadaşlar, buradan belgeleri kesebiliyoruz. Mesela modifiye belgesi, araç modifiye belgesini ben size verebiliyorum. Ee, vatandaşa karşı borç beyanı olabilir. Bu E M S'lerde, E G M'lerde de böyle belgeler mevcut. Araç modifiye belgesine tıklayıp bu şekilde buradan aracınızın şeyini e, ayarlayıp iş görev, otosanayi, patron. Benden başkası kesemiyor yani. Kendiniz bunu kesemezsiniz. Çünkü bunu E G M size sorduğu zaman şu iş ve görevde başka bir şey yazarsa direktmen cezanızı yersiniz. Öyle de bir durum söz konusu. Şöyle aracımızın yakıtını doldurduk. Daha sonrasında çıkacağız. Ben şöyle haritayı hemen göstereyim. Modlu bir haritası var zaten. E G M burada. E M S burada. Benim mekaniğim şu an burası aktif. E, Whitelist meslek olarak taksi şu anda boş. E G M ve e, E M S alımları aktif. Onları da aktarayım. Yani gelip katılabilirsiniz, bunları da görebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bizim ufukta zaten mekanik yerimiz belli. Araç kiralama yeri var. Onu aktarmış olayım hemen, onu da göstereyim sizlere. Şuradan araç kiralıyorsunuz. Mesela gelelim. Bunlar biraz havada duruyor, onu ayarlayamadım. Mesela şuradan araç kiralayacaksınız. Gelip araç kiralamaya tıklarsanız iki bin on sekiz Z L bir ücreti beş bin liraymış. Günlük dokuz yüz elli lira. Lamborghini Gallardo var. Ücret yirmi beş bin lira. beş bin elli lira. Ee, Patrol var. Jeep. Dağ Jeep'i çok güzel bir Jeep. dört bin lira, üç yüz elli lira. Hyundai Accent, Accent var. üç yüz elli liraya kiralıyorsunuz. Toyota Camry var. altı yüz elli liraya da bunu kiralamış oluyorsunuz. Kiraladığınız aracın zamanı geçtikten sonra gelip bu kırmızı yerden aracınızı oraya bırakabilirsiniz. Çarptığınız zaman tabii ki de ücret de alıyor. İş merkezi hemen yan tarafı, hangi meslekler olduğunu buradan göstereyim. Bu meslekler ileride değişebilir. Şu an hepsini aktif etmedik. Ee, meslekler yenilenebilir yani. Meslekleri de şöyle bahsetmek istersek gelip E'ye tıklayalım. Buradan whitelist meslek başvurusu yapabiliyorsunuz ama bu whitelist meslek başvurusu çalışıyor mu çalışmıyor mu hiçbir fikrim yok. Ee, yine de siz whitelist meslek başvurusunu buradan yapmayın. Direkt Discord'dan yapın. Daha faydalı olur sizler için. Meslekler kısmında işsiz, kasap, balıkçı, madenci, oduncu, tekstil, Domino's Pizza, park koruyucusu, seyyar. Şu Domino's Pizza'nın nereden ne yapıldığını ben bilmiyorum. Sadece öyle ekledik, oraya duruyor. Ee, daha sonrasında ne var sizlere göstereceğim. Modlu Başkanlık Sarayı var. Ama şu an başkanlık falan alımı yapmayacağız. Öyle de bir şey söz konusu değil.
Haritada bu arada araç kiralamanın simgesi şu. Şöyle bir simgesi mevcut. İş merkezi burası. Petroller, petrol ofisi, A yüz birler, kıyafetçiler. Ee, şurası kartelin mekanı. Şurası kartelin mekanı. Kiralık. Şurada bir mafya evi var. Tam şurada kiralık. Daha sonrasında e, Michael'ın evi var. O da neredeydi? Şurada bir yerde olması lazım. Şu, şu civarlarda Michael'ın evini bilenler varsa zaten o evin olmuş olduğu yerde mafya evi kiralık. Bir de şurada motor çetesi var. Tam şurada motor çetesi bulunuyor. Onu da e, sizlere aktarmış olayım. Bir de araç çıkarma yeri şu kasabada mevcut. Kenevir. Evet. Neyle? İllegal yollarla para kazanacaksınız. Evet. Kenevir toplama yeri. Kenevir işleme yeri. Burada Dızcı Faruk. Nerede Dızcı Faruk? Dızcı Faruk da burası. Buraya da gelip Dızcı Faruk'a kenevirlerinizi falan işleminizi satabilirsiniz. Gerçekten şey. Şurada bağışçı evi ama bunlara yol yok arkadaşlar. Hani bunlar bağış verip alırsanız e, belki helikopter falan da isterseniz onu da bağışlar alırsınız. Yani anlatabiliyor muyum? <laughs> Helikopterle gitmek istersiniz belki evinize, özel evdir falan. Galeri, galeri <laughs> sistemini gösterelim bir de. Araç aldığınızda aracınızı alıp direktmen E G M'ye gitmelisiniz. Aracınızın, aracınızın ruhsatını istemelisiniz. Plakasını söyleyip isminizi söyleyip aracın ruhsatını almak zorundasınız. Aksi takdirde yakalanırsanız Türkiye'nin gerçek fiyatlarına göre ceza işlemi uygulanır. Onu da aktarayım. Şöyle aracımız şeye gelip E'ye basarsanız buradan modlu araçların hepsini görebilirsiniz. Şu an benim araç indiriliyor. Ee, Range Rover Evo, Evo K var. İşte yirmi beş lira ile iki yüz elli lira arası komple bağışçı. Sonra araç modları bir, araç modları iki, araç modları üç, hızlı ve öfkeli Audi, Mercedes, B M W, Volkswagen modlu motorlar diye bu şekilde kategorilere ekledik. Ayırdık bunları. Bu şekilde satın alabilirsiniz. Zaten bağışçı falan istiyorsanız onlar komple Discord'da şeyler yazıyor. İlerleyen dönemlerde belki galeriyi getirebiliriz diye düşünüyorum ama tam da emin değilim. Çünkü galeri geldiği zaman sıkıntı yaratabilir bize. Onun haricinde ikinci el pazarı var. Ee, neredeydi o Ufuk ikinci el ya?
Hemen şu aşağıda siyah.
He, şu, bura mı? Yok, araç teslim etme yeri burası. Siyah arkadaşlar biraz görünmüyor. Ben de görmüyorum. Ee, gidelim Ufuk.
Hemen şu garaj var hemen.
Bakayım, ben unuttum yerini ya. Seninle beraber bakalım.
Tamam, bir gidelim bakalım.
Yakın hemen şu.
Bu arada bu kullanmış olduğum araç arkadaşlar Hızlı ve Öfkeli'nin e, petrol kaçırma sahnesinde kullanılan Ho- e, Honda Civic. Onu da aktarmış olayım. Şu an onu kullanıyorum. Hatırlayanınız vardır. Arkada iki tane N O S tüpü var ya. Evet, şurası ikinci el araç yeri. Abi bunlar niye havada duruyor? Gözünü seveyim. Burayı niye böyle baklı yapmışlar?
Bilmiyorum.
Şimdi bu Charger'a gerçekten e, şey Challenger'a modifiye edilmiyor muydu Ufuk?
Yapılmıyor. Ha bu. O, olur.
Abi o gerçek Challenger bu arada ha. Ne bileyim, edilmiyor diyor.
O gerçeği değil, mutlusunu almış.
Ha, neyse önemli.
Şey, oyundaki versiyon.
Bende niye yeni versiyon, modlu versiyon gözüküyor? Ben de bilemiyorum.
Bilmiyorum.
Öyle de vurmazsın arkadan gelip ya. Tamponu düşürdün Ufuk. Ayıp oluyor ha.
Öyle de
Allah Allah. Ben gösteriyorum işte. İşte şura Başkanlık Sarayı, tekrardan bahsedeyim. Arkadaşlar genel olarak bu yani. Ee, ekonomisi gerçekten zor. Bayağı bir zor ekonomi yaptık. Bayağı şeyler, yeni şeyler ekledik. Mesela araç kitlemeyi L menüsünden yapabilirsiniz. M menüyü kaldırdık. Bayağı sıkıntı yaratıyor. Ee, araç kitleme menüsü vardı M'de. O kalktı. Ha, lastiği patladı. Dediğim gibi E G M'ye alım, e, kartele alım, artı e, E M S'ye alım var. Taksiye alım var. Taksinin hatta bir tane patrona ihtiyacı var. Onu aktarayım sizlere. Hani e, gelirseniz güzel olur.
Aynen.
Oynarız hep beraber. Biz zaten buradayız. Kurucusu ben.
Bir tane de mafya var.
He?
O da var. Bir tane de mafya geldi ya.
Ha aynen. Mafyalar da olacak işte. Neyse e, şunu da söyleyeyim. Kurucusu ve skriptleri düzenleyen benim. Asıl sahibi Yüksel zaten. Gazozcu T V. Ya server bizim arkadaşlar, sorun yok. Gelip oynayabilirsiniz, takılabilirsiniz. Şu an whitelist sistemi aktif değil. Whitelist sistemini aktif edeceğiz. Çok e, yakın bir zamanda. Ya yakın bir zamanda değil. Ne zaman böyle dolarsa e, o zaman aktif ederiz. Şunu da söyleyeyim. E, bir ay daha uzatabiliriz belki. Ondan sonra artık uzatmayı bırakırız. Onu aktarayım. Yani kapatabiliriz server'ı. Sizlere bağlı. Gelip gelmemenize bağlı. Bir şey diyemeyeceğim. Her neyse. Her şeyi anlattık herhalde.
Aynen.
Unuttuğumuz bir şey kalmadı Ufuk. Yani.
Yok yok. Bir şey anlattık herhalde.
Evet.
Bakayım. Mekaniği gösterdin mi?
Mekanik zaten aynı mekanik. O aynı me şey. Benis'in garajı zaten. Benis'in mekaniği. Sıkıntı yok.
Evet.
Evet ya.
Öyle.
Jandarmayı söyledim.
Jandarma falan ileride aktif ederiz onları. Öyle mesleklerimiz var bu arada arkadaşlar. Jandarmadır falan. Bu arada offroad etkinlikleri yapacağız. Araç kiralayıp sizleri araç kiralama yerinden araç kiralayacağız. Offroad etkinliklerine çıkacağız falan. Bu şekilde etkinliklerimiz olacak, haberiniz olsun. Çok güzel bir server yapmaya çalıştık.
Modifiyeli araç fuarı da yaparız.
Yani modifiyeli araç fuarları da olur. Açık arttırmayla araç bile sattırabiliriz. Bilmiyorum, emin değilim. Çok şey yapabiliriz. Kafamda çok şeyler var. Her neyse. Güzel bir videoydu. Tanıttık en azından. Biz izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bitti mi?